Evet, merhaba arkadaşlar. Eymen'le şimdi yine deniz, denize gidiyoruz. Orada Eymen deniz oyuncaklarıyla oynayacak. Eymen acaba bugün neler yapacak burada? Eymen gel, buraya gidelim gel. Gel oğlum. Evet. Burada uçak da var. Eymen uçak gördü. Bak uçak var, uçak gidiyor. Evet Eymen, uçak da var orada babacığım. Ayda var. Ayda mı orada? Evet, Ayda. Ayda var ama çok çok gözükmüyor yani ay. Daha daha aa, orada karga var Eymen. Karga. <laughs> Karga su içiyor. <laughs> Karga su içiyor babacığım, baksana. Aa, karga ekmek bulmuş Eymen. Bak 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 bak. Eymen gördün mü kargayı? Kar, karga hadi gidelim. Gel. Eymen. Bak burada ne var? Burada çocuk havuzu var. Birazdan burada oynayacağız, tamam mı oğlum? Havuzun başında kim var? Efe. Atla bakayım, atla, atla bir kere bakayım. Hop. Oo, nasıl Efe? Soğuk mu su? Hı? Hadi biraz gidelim denize. Şimdi Eymen de suya atlayacak. Eymen, Eymen suya atlar mısın? Eymen gel gel Eymen gel. Eymen. Eymen biraz sudan korkuyor ama alışacak Eymen de. Eymen gel. Eymen birazcık sudan korkuyor. Evet, bitirdik çizmeyi. Eymen bitirdi. Şimdi kalk yavaş Efe, kalk. Kalk bakayım. Kalk bakayım ayağa. Kalk bakayım. <laughs> Oo Efe. Bu ne ya? Bu sensin ha. Bu sensin. Nasıl oldu böyle Efe? <laughs> Şimdi Eymen, Eymen çizdi. Şimdi oraya göz ve ayak yapıyorlar. Evet, çok güzel oldu ha. Efe bakayım. Efe boya, boya büyük çıktın ha. Evet, saç da yapıyor oraya. Evet, tam Efe oldu ha. Efe sana bence tam. <laughs> Eymen Efe abisini çizdi ya burada. <laughs> Çok güzel oldu bak. Baksana Efe.
Eymen, ne yapıyorsun tırpanınla? Kocaman bir kale mi yapacaksın yoksa? Kale yapmaya mı karar verdin? Eymen önce kalıplarımızı güzelce dolduracak. Kulemiz olacak. Eymen çok hızlı çalışıyor. Bu kule hemen beş dakikada bitecek bence. Hadi bakalım Eymencan. Ters çevirdik. Vur. Şimdi vur, vur, vur. Üstüne vur, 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 vur. Aa, bu ne? Çıkmıyor. Biraz daha kuvvetli. Vur anneciğim yere. Evet. Evet. Hayır olmadı. Parça parça bir kule oldu bu bence.
Aa, şimdi de kum yağmuru başladı. Yuhu, kum yağmuru. Bu ne? O da kum, kum kayası mı yoksa? Attık. Oo, deniz çok güzel Eymencan. Suyu sıcacık mı yoksa? Ben de seni içtim. Güzel mi? Kap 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 kap. Eymencan biraz suya doğru gidince, koşunca ayakların çok güzel oluyor. Bak içinde üstünde sular zıplıyor. Evet, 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 evet. <laughs> Gördün mü suları zıplattın?
Ne?
Havuz gibi bir şey, çukur açsak oraya su dolar mı acaba?
Niye?
Çabuk açabilir misin? Doldu mu?
Ne oldu?
Ama sular sana izin vermiyor. Bozuyorlar sanki.
Yok.
Bence bozuyorlar. Olmaz diyorlar herhalde. Burada kocaman deniz varken havuz ne yapacaksın diyorlar Eymen.
Yok. Yıkadım küreğimi.
<laughs> Tertemiz oldu, tertemiz.
Göz göz.
İnanmıyorum. Yoksa bu pusula mı yani?
Bu da kertenkele.
Kertenkele resmi mi yaptın?
Sallanço. Sallanço
Evet. Önce bence güzel bir çukur açmalısın. <laughs> Artık Eymencan bu sahilde kalacak. Oraya onu gömüyoruz. Ayaklarını hiç oynatamayacak ve burada kalacak. Eymen, bu bir sana tuzaktı. Artık hiçbir yere gidemezsin.